Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videoda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere yine boncuklu ve tek sıradan oluşan bir model hazırladım arkadaşlar. Şöyle su yeşili bir renk ve açık şeker pembesi boncuk arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Siz boncuklu oya yapmak isterseniz 22 numara ile yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve şimdi hemen sizinle birlikte yapımına geçeceğim. Ve çimenini de 3 zincir çekerek oluşturdum. Onu da belirteyim. Evet arkadaşlar, öncelikle ipimi bir ilmekle bağlıyorum ve ardından şöyle dediğim gibi tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. 2 kez doladıktan sonra tığlamaya giriş yaptım arkadaşlar ve 2 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve şu uzunlukta ilmeğimi gevşek tutarak hemen trabzan yanından giriş yaptım. İpimi çektim ve bir zincir çektikten sonra aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Giriş yaptım, çektim, aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Giriş yaptım, çektim ve kapatmadım. 9 tane ilmek biriktireceğim. 8 ve bu 9 oldu. Şimdi 9 ilmeğin tümünü bir kere de kapattım. Pardon, kapatmayacağım. Şimdi boncuk alacağım. 3 tane boncuk bırakacağım arkadaşlar. Bu arada boncukları bayağı bir 3 tane boncukla birlikte şöyle kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi 1 2 3 4 5 tane zincir, hemen iki boncuğun arasından giriş yapıyorum ve 5 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve ikinci iki boncuğun arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve yine 5 zincir Ve sonuncu boncuğun arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi hemen ilmeğimi, tığımı ilmeğimden çıkarttım arkadaşlar ve ilk yaptığım 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İlk zincire giriş yaptım arkadaşlar bu arada. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Kapattıktan sonra şimdi 3 tane 5 zincirden oluşan yuvamız var. Hemen sıradaki yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle ve 1, 2, 3 zincir, 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım, 2, 2, 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım, 2, 2 ve 2 çektim ve 1, 2, 3 zincir, giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Ve sıradaki yuvaya giriş yaptım. İşlem aynı. Yine sık iğne yaptıktan sonra 3 zincir, 2 kez doladım ve giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım. Ve yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum öncelikle ve 3 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Üçüncü yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile ve 3 zincir, 2 kez doladım. Yine ikişer çekerek kapattım. Ve 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve şimdi hemen bir tane şu uzunlukta örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıyorum. Dördüncüye giriş yaptım. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve iki kez doladım arkadaşlar. Ve yine sıradaki ilk 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Ve hemen yine işlem aynı. Bir tane zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı uzunlukta tutuyorum. Trabzan yanından giriş yapıp ipimi çektim. Bir zincir çektikten sonra kapatmadım. Yine 9 tane ilmek biriktireceğim. 4, 5, 6, 7, 8 ve bu 9 oldu. Şimdi 9 tane ilmeğimi bir kere de kapatacağım arkadaşlar.
Şöyle kapattıktan sonra 3 tane boncuk bırakıyorum. Ve 3 tane boncuğumu kapatıyorum. 3 tane boncuk kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki 2 tane boncuğun arasından giriş yapıp 5 tane zinciri kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki 2 boncuğun arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5 zincir yeniden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine tığımı ilmeğimden çıkartıyorum arkadaşlar. İlk zincire giriş yapıyorum ve ilmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Kapattıktan sonra hemen ilk 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle ardından 3 zincir 2 kez doladım, giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Öncelikle 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ardından 3 zincir, aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi ikinci yuvaya giriş yapacağım. Bu arada ipim ve ikinci yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Önce 3 tane zincir 2 kez doladım ve giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve 3 zincir çekip aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve 3. yuvaya giriş yaptım. Ve 3 zincir 2 kez doladım. Giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve 1, 2, 3 zincir. Aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve tığlamada sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar ve iki kez doladım. Sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Yine işlem aynı. Aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkincisini de yapmış oldum.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncüsünü de yapıp devam edeceğim. Ve yine bir zincir. Hemen trabzan ilmeğimi şu uzunlukta tutarak trabzan yanından giriş yapıp bir zincir çektikten sonra aynı uzunlukta tutarak kapatmıyorum. Yine 9 tane ilmek biriktireceğim. 5 6 7 8 ve bu 9 oldu. Şimdi tümünü bir kere de kapattım. Ardından 3 tane ilmek, pardon 3 tane boncuk, boncuğu da kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve sıradaki 2 tane boncuğun arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir, sıradakinin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 5 zincir ve sıradakinin arasından giriş yaptım ve bu üçüncü yuvamız. Yine tığımı ilmeğimden çıkartıyorum. İlk zincire giriş yapacağım arkadaşlar ve ilmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi modeli şöyle düzgün tutarak hemen ilk 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle ardından 1, 2, 3 zincir 2 kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve ikinci yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Yine 3 tane üçlü trabzan, ardından 3 tane zincir, aynı bölüme giriş yaptım, sık iğne ile kapattım ve üçüncü yuvaya giriş yaptım sık iğne ile ve yine 3 zincir 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kanalımda, bu ikinci kanalım, ilk kanalım Oya Zamanı ve bu oya modelleri uzun süredir çekim yapıp paylaşmıyordum bu kanalda. Bundan sonra inşallah sıklıkla tek sıra ve sıralı modeller hazırlayacağım. Boncuklu veya boncuksuz. Ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Böyle devam ediyor. İki kez doladıktan sonra yine sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım.
Modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte 3 tane yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltmem lazım. Tüm oya modellerinde olduğu gibi boncuklu oyalarımızda tersten ve nemli bir bezle hafif bastırarak ütülüyoruz arkadaşlar. Şöyle düzeltip sizinle paylaşmak istiyorum. Elimle düzeltip. Modelimiz bu kadar. Bu arada ütüsüz olduğu için kendini göstermiyor. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.